Peşimde dolaş. Mobesede flash. Atıyorum kaç. Kaç kaç kaç. Hızıma yetiş, ceplerimde O G cash. Kafamıza denk bilek istiyor hep taş. Sonu hazin değil pek, bizim takım hep fresh. Peşimde dolaş. İşin gücün taş. Mobesede flash. Atıyorum kaç. Kaç kaç kaç. Hızıma yetiş, ceplerimde O G cash. Kafamıza denk bilek istiyor hep taş. Sonu hazin değil pek, bizim takım hep fresh. Sizinkiler fake, bizde real eight oh eight ya real eight oh eight. Danka dönüşecek, eksiğiniz flex. O zaman derim kas, Trankobuskas. Elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam. Hızıma yetiş, ceplerimde O G cash. Kafamıza denk bilek istiyor hep taş. Sonu hazin değil pek, bizim takım hep fresh. Sizinkiler fake, bizde real eight oh eight ya real eight oh eight. Danka dönüşecek, eksiğiniz flex. O zaman derim kat, Trankobuskas. Elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam. Trankobuskas, elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam. Trankobuskas, elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam. Trankobuskas, elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam. Trankobuskas, elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerimde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam.